Merhaba arkadaşlar, bugün Bükceğiz Koyu'ndan güneş batmak üzere ve bu görüntüyü hep birlikte izleyelim ve beraber batıralım güneşi diye düşündüm ve kameramı açtım. Evet, e, kamerayı yaklaştırdıkça güneşi daha iyi görebiliyoruz. Fakat kamerayı uzaklaştırdıkça güneşten uzaklaşıyoruz. Ama şu ambiyans, şu görüntü harika, izlemeye doyum olmuyor. En sevdiğim an, gün biterken güneşi bu şekilde izlemeye ben bayılıyorum. Sizler de benim gibi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama her zaman denk gelen bir görüntü değil. Ama yazın sahil kenarlarında sürekli benim gibi yaşarsanız siz de bu görüntüye denk gelirsiniz. Ama her gün izlesem her gün izliyorum ben bunu. Ne var bilmiyorum ama çekiyor işte insanı. Herkesin bir sevdiği vardır. Ben de güneşin batışını çok seviyorum ve yanımda bir müzik oluyor genelde. Ee, bugün koymadım o müziği. Harika, güneş batmak üzere şu anda. Uzaklaştırdı mı batmış gibi gözüküyor ama küçücük kırıntıları var güneşin hala. Evet, gördüğünüz gibi yaklaştırdım ve birazdan kaybolup gidecek. Harika bir görüntü.